Diye karıştırıp kasırga yap.
Şöyle alayım o zaman.
Hayır hayır böyle iyi. Çevir. Heh. Evet evet. Çok iyi.
Vay çiçeklere bak.
Yaprak oldu.
Yaprak oldu. Tamam. <laughs> Vay Seko'ya bak. Çok güzel. Of of of. Vay. Seko sen doğuştan şey oldun lan. Başka renk verelim mi?
Çiçek yaptım.
Ama Serdar şöyle bir şey var. Alt, altı çok yoğun oldu ya. Ondan da almıyor belki de. Biz hani böyle azar azar yapıyorduk ya. Bir damlattığı zaman yayılıyordu ya. Şimdi çok var diye yayılmıyor mesela, değil mi? O da bir avantaj.
Al Seko.
Sıra kırmızı yap. Şuraya koyayım.
Alabilirsin. Bastım ben. Bastım ben. Bak şuraya da dök onu.
Bir sürü.
Hayır şuraya.
Nasıl istiyorsan işte. Bas.
Bas bas bas. Bir daha bas.
Aynı yere yapma lan.
Ya ben bir şey gösteriyorum ona.
Tamam.
Tamam şimdi sarı
Sık onu. Kapat.
Kapat sen bunu, kapat.
Kapat.
Ben kapatamıyorum.
Al.
Sıkayım ben.
Şimdi onun üstüne at. Biraz. Tamam yeter. Şimdi böyle bir kasırga dalgası gibi bir şey yap.
Bu ne?
Al onu. Gördün mü? Ben deviriyordum az daha.
Şöyle mi?
Hı hı.
Bence biraz daha mı kırmızı atalım?
Bence biraz daha aynen kırmızı.
Seko bir dakika bekle.
Çok değişik oluyor.
Bir dakika bak abin kırmızı atacak. Çok yayma, çiçekleri bozma.
Çiçekleri bozma.
Evet. Öyle değişik şeyler yap Seko. İçini siyah doldur oralara. Evet, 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 evet. Süper bir şeyler oluyor, ortaya çıkıyor. Etraftan da getir. Şuralardan da getir. Getir, getir, getir. Oo, tarz.
Basayım mı Seko?
Bas bas.
Yok yok, başka bir şey renk atalım ya.
Bence şuraya da sadece yeşil damlatalım.
Tamam.
O yeşili sen böyle çevir.
Dur dur. Şunu da yapacağım.
Evet. Yeşilleri şuralarda bir şeyler yap.
Böyle yapacağım.
Yaprak yap Seko.
Şurayı istersen öyle yapma.
Tamam bak az oldu, çabuk. Çevir onu. Çevir onu. Öyle değil.
Senin yaptığın şekilde. Heh, heh. Evet, evet.
Bak. Şuraya sadece küçük bir şey gösterebilir miyim sana?
Ne?
Bak. Döktüm ya. Bak. Bunu mesela dıştan al böyle yap.
Şunu alayım.
Bak.
Ha, tamam.
Bak dur bir dur.
O yeşile dikkat edin.
Sonra böyle yap, böyle yap.
Yani neden böyle oldu?
Bak. Böyle yap. Bak.
Neden böyle?
Hepsini karıştırıyorum. Bak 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 bak. Gördün mü?
Oha çok ateş gibi oldu.
Döndür dediğim o manada. Basalım mı Seko?
Ne?
Şey kağıdı.
Başka renk isteyelim mi? İstiyor musun başka renk? Şu ne Sero?
Turuncu.
Seko oraları bozma. Oralar çok güzeldi.
Ay, başka bir şey yap.
Tamam.
Mavi mavi mavi.
Ah kağıt.
Mavi.
Mavi yok mu orada?
Şu mavi herhalde.
Ah. Sana
Nereye?
Bir tane ben bunu alacağım.
Bir dakika. Ben şurayı bir sileyim. Bir dakika Serdar.
Ben alacağım, alacağım, alacağım sıkma. Çok mu?
Ee, çok çok damlamadan. Onun içine batırırken getir bunları sileyim öyle batır.
Çevir Seko. Ortayı çevir, ortayı.
Değişik şeyler yap. Heh, içlerine doldur o maviyi. Ha? Heh. Oo. Yazılar.
Bak bak sanki böyle bağıran bir kuşa benzedi. Anka kuşu. Tamam hadi basalım.
Ateş gibi oldu.
Tamam tamam. Seko çekecek mi? Seko çekecek misin? Seko mu çeksin?
Seko çeke, çekemez bence.
Çeker çeker. Çeker misin?
Çekerim çekeyim.
Koy içine.
Ne?
Kağıdı. Hı.
Serdar koy.
Ben sana vereceğim, sen böyle tutacaksın. Bak direkt havaya kaldırmayacaksın.
Şöyle.
Buradan sıyıracaksın böyle, tamam mı?
Evet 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 Seko.
Tamam.
Tamam. Ne yapacağım? Buraya koyacaksın.
Nereye?
Buraya.
Al onu.
Koy. Şeyi ben mi yapıyorum şöyle şöyle.
Bekle. Heh, bekle. Evet. Serdar abin ayarlar onu. Sana çıkaracak o sana verecek.
Çabuk ol. Getir. Tut. Sert çekme, yırtılır.
Evet.
Oha.
Seko kuşa benzedi. Bak.
Aa, hakikaten.
Nasıl? Oha.
Kuş.
Oha kuş olmuş.
Bak bu da kanatları.
Bu ne? Ayağı.
Aya.
Bu da kanadı.
Evet.
Oha. Çok güzel oldu. Bir daha yapacağım.
Yaparsın. At bunun üzerine devam et. Bunun üzerine.
Çok.
Şimdikini beraber.
Tamam.
Yapsın o yapsın o yapsın.
Hayır.
O yapsın o yapsın.
Hayır ikimiz ikimiz arasında bir şeyler yapalım.
E, sen yap sen yap. Sen yap sen yap sen yap. Abi sana abini karıştırma, abin kendisi tek güzel daha güzel yapar. Herkes kendine yapsın.
Ay şunu da yanlışlıkla yapacağım. De, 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 de.
Yok ya öyle baksam duvar.
Yok yok o evet o çok kötü oldu.
Ha, evet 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 evet.
Orayı silmeyelim. Onu şey yaparız sonra.
Kırmızı al.
Sen de bunu nereye koyayım?
O dursun baba, o dursun, yırtacaksın.
Yok lan kağıt yırtılmaz babam. Ben şöyle koydum mu tamam. Bak. Gel.
Sıktım ben başladım.
Ben tutayım.
Bak şimdi. Sık.
Ne?
Çevir.
Hayır hayır.
Çevir çevir.
Şunu çevireceğim işte.
Oğlum bunu çevir lan. Şunu. Evet evet evet. Öyle aynen öyle yapıyorsun Seko. Değişik. Evet evet öyle. Hani böyle daire çizme yani, anladın mı? Bir dakika göster.
Ya dur dur.
Tamam.
Tavuk. <laughs> Serdar tavuk yaptım.
Tamam.
Serdar gel gel. Tavuk.
Neresi tavuk lan o?
Molay pilav. Aa.
Tavuklara benzemedi mi?
Al biraz beyaz.
Ya baba ben istediğim gibi yapacağım. Ben, ben açarım.
Ne renk istiyorsan söyle, ben açayım sana.
Ya, yani bunu ne, neden böyle yaptın?
Dur.
Neden yani? Amacın neydi?
Dur. Dur açtın mı?
Neydi amacın? Cevap verir misin? Allah Allah. Ben de seninkini yapayım mı?
Ne?
Bak.
Yapma yapma yapma.
Diğerine yap.
Boş ver. Boş ver. O canı sıkıldı ya burada ondan yap.
Diğerine yap. Diğerine.
Yapmasın hadi yapmasın.
Bu, bunu böyle yırtamazsın.
Yapmaz abi, niye yapsın ya?
Sen kimsin?
Çocuk mu abi? Hadi.
Diğerine yap.
Yavaş yavaş lan.
Hadi şöyle şöyle yapacağım.
Yavaş.
Dede.
Heh. Yavaş yavaş yavaş.
Dede. Gelsene. Seko, Seko şey yapıyor.
Kapat. Ağzını kapatıyorsun. Hı.
Sen kapat, ben kapatamıyorum.
Suyun üstünde yapıyor.
Ay siyah alacağım, siyah.
Siyah zaten her yer.
Ama bir şey yapacağım. Bir şey daha deneyeceğim.
Dur. Dur oradan değil.
Şöyle yapacağım.
Şuradan. Evet.
Benim sıram gelince çağırın.
Çok güzel.
Şöyle yapsam olur mu?
Olur mu? Nasıl istiyorsan öyle. Ne istiyorsun başka?
Beyaz alayım. Hepsinden şimdi sırayla dökeceğim böyle tıt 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 diye.
Tamam.
Bu bitti. Bunu kullandık.
Kapat ya.
Bunu kullandık. Kullandıklarımızı oraya koy.
Tamam. Güzel mi lan bu iş?
Güzel. Ay kullandıklarımızı yere koyma. Buraya koy.
Yani burada yer açılsın onun için diyorum. Aa, bu yeşilden de yap biraz.
Hayır hayır.
Yeşil yapmayacağım mı? Yeşil.
Yapacağım. Bu kapanmadı.
Aferin.
Son olarak
Seko senin I Q'un kaç lan? iki yüz mü? bin mi? on bin mi? Oo, yeşilin içine yattım bir de. Vay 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 vay. Olayı geliştirdin sen Seko. yüz bin I Q ile. Bak kayıyor üzerinden ha, düşmüyor görüyor musun? Tamam. Sık sık sık. Evet şimdi çubukla çevir.
kırmızıdan da yapacağım. Ya baba bak ıslatırım. O kadar.
Evet güzel güzel yap bakalım şimdi. Yazı yazar gibi. Oo, lale oldu. Evet. Tamam.
Çok güzel olmadı.
Bence güzel oldu. Çekil şurayı bir sileyim. Çek onu.
Şu siyahla bir şey daha ekleyeceğim.
Ee,
Ekleyeceğim.
tamam.
Ne yapacağım acaba? Çekil. Ne olacak acaba?
Olmaz ki öyle.
Ne yazıyorum ki?
Serkay. Olmaz mı? Olmaz. Yapma. Mürekkep bitiyor bak. Olmaz.
Hayır ya, başka bir şey yazacağım. Adımı yazıp başka bir şey yapacağım.
Aha. Tamam.
E'ye gitsin. E de şöyle şöyle bile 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 bile. Adım çok güzelleştirdi. Bak.
Bakayım.
Şurası birazcık kötü oldu.
Bozma da, bozma o zaman. Bozma.
Kırmızı kırmızı. Bir dakika. Çok güzel bir şey ekleyeceğim şimdi.
Serkay illa bir şey yapacaksın ha. Vallahi billahi. İlla bir dırışka yapacaksın yani.
Bir dakika.
Kapat. Ye.
Şuraya koyacağım. Şunu. Son olarak
Az daha döküyordun ha, görüyor musun?
son olarak şöyle şey. Onu da beyaz yapacağım.
Yapma. İstemiyorum.
Ya yapacağım.
Olmaz. Fırça olmaz. Fırça olmaz.
Ya baba lütfen.
Fırça olmaz.
Yavaş yapacağım, yavaş yapacağım.
Hı hı. Tamam. Oho.
Tamam.
Koy oraya yasla.
Tamam böyle kalsın, böyle kalsın. Koyalım.
Koy.
Ay.
Şuraya en başa koy. En başa. Heh. Bekle.
Nasıl alacağım?
Al al. Evet. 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 Sıyır şimdi oradan. Sıyır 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 sıyır. Çek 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 çek. Kaldır. Buraya koy şimdi. Tersine koy buraya. Heh.
Gel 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 abimi çağır. Abi. Serdar abi. Gel. Niye? Sen gel. Sen gel.